Uzak Şehir dizisi yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, Uzak Şehir dizisi yeni sezon bir an önce başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi sezon finalinde müthiş bir bölüm izledik. Cihan Deniz'in başına gelenler bizleri çok üzdü. Cihan ise oğlu için canını feda etmek istemekte. Diğer taraftan ise Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşma sahneleri dizimize damga vurdu. Kaya ise kurtuldu. Yeni sezonda dizimizde müthiş bir hikaye izleyeceğiz. Bu hikaye Alya ve Cihan'ın destansı aşkı olacak. Bu aşk tüm bir sezona damga vuracak. Hatta yeni sezonda Alya hamile kalacak. Alya ve Cihan'ın kız bebekleri olacak. Yani çok ama çok ters köşe olacağımız gelişmeler yaşanacak. Mine ise önümüzdeki sezon ağır bedeller ödeyecek. Bebeğini ise düşürecek. Yani Mine artık tüm kozlarını kaybetmiş olacak. Ecmel yeni sezonda da dizimize damga vuracak. Şahin ise yeni sezonda ailenin yeni lideri olacak. Artık Şahin ön planda olacak. Kaya ve Zerrin konusunda ise sürpriz sahneler olacak. İkili arasındaki kıskançlık sahneleri devam edecek. Zerrin ve Kaya'nın kavuşması maalesef çok ama çok zor olacak. Peki Uzak Şehir dizisi yeni sezonda başka neler olacak? Bölümün sezon finalinde, Kaya'nın uçurumdan yuvarlanan arabadaki kazası, Alya'nın konakta kalma kararı ve Cihan'ın Mine'ye rest çekmesi gibi dramatik olaylar izleyiciyi şoke etti. Nadim'in Bora'nın katili olduğunun ortaya çıkması, Albora ve Baybars aileleri arasındaki gerilimi zirveye taşıdı. 29. bölümde bu olayların yankılarıyla başlayacağımız kesin. Yeni sezonun ilk bölümü, hem duygusal hem de aksiyon dolu sahnelerle temposunu koruyacak gibi görünüyor. Hikaye, Alya ve Cihan'ın ilişkisindeki duygusal karmaşayı, Zerrin'in hamilelik sırrını ve Ecmel'in intikam planlarını merkeze alarak ilerleyebilir. Şimdi, soruları tek tek ele alalım. Alya'nın hamilelik durumu, Uzak Şehir hayranlarının en çok konuştuğu konulardan biri. 28. bölümde, Alya'nın Cihan'ın çocuğunu beklediği haberi izleyicileri gözyaşlarına boğdu. Ancak bu hamilelik konusunun yeni sezonda nasıl işleneceği belirsiz. Alya'nın hamileliği, konaktaki dengeleri altüst eden bir gelişme olarak sunulmuştu, ancak bu durumun gerçek mi yoksa Sadakat ve Mine'nin bir oyunu mu olduğu tartışılıyor. X platformunda, bazı kullanıcılar Alya'nın hamileliğinin bir tuzak olabileceğini ve Mine'nin bunu kullanarak Alya'yı konaktan uzaklaştırmaya çalışacağını iddia ediyor. Bölümde Alya'nın hamileliğinin doğruluğu bir testle netleşebilir.
Alya, hastanede yaptıracağı bir kontrolle hamile olduğunu öğrenirse, bu durum Cihan'la arasındaki bağı güçlendirebilir, ancak aynı zamanda Sadakat ve Mine'nin yeni planlarını tetikleyebilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Alya'nın hamileliğinin bir yanlış anlama olduğu ve aslında Mine'nin bebeğinin Cihan'dan değil, başka birinden olduğu ortaya çıkabilir. Bu diziye yeni bir entrika katmanı ekler ve Alya'nın konaktaki konumunu sağlamlaştırır. Alternatif olarak, Alya gerçekten hamile ise, bu durum onun Mardin'den ayrılma planlarını ertelemesine neden olabilir, çünkü Cihan, çocuğunun güvenliği için Alya'yı daha sıkı koruyacaktır. Alya'nın hamilelik haberi, aynı zamanda Ecmel'in Albora ailesine karşı yeni bir hamle yapmasına zemin hazırlayabilir, çünkü Deniz'den sonra ikinci bir torunun varlığı, onun intikam planlarını karmaşıklaştıracaktır. Mine'nin hamilelik haberi, 24. bölümde büyük bir şok yaratmıştı. Mine bebeğin Cihan'dan olduğunu iddia etse de, Cihan'ın bu durumu reddetmesi ve Alya'dan yana tavır alması, Mine'nin konaktaki konumunu zayıflattı. X platformunda, Mine'nin bebeğini düşürme evresine girebileceği veya sırrı öğrenerek Ecmel'e şantaj yapabileceği söylentileri dolaşıyor. Ancak Mine'nin diziden tamamen çıkması pek olası görünmüyor. Çünkü karakter, hikayenin dramatik gerilimini ayakta tutan önemli bir figür. Bölümde Mine'nin hamilelik hikayesi yeni bir dönemece girebilir. Şaşırtıcı bir senaryo olarak Mine'nin bebeğinin aslında Cihan'dan değil, Demir'den olduğu ortaya çıkabilir. Bu, Mine'nin yalan söylediğini ve Sadakat'le işbirliği yaparak Alya'yı manipüle etmeye çalıştığını gösterebilir. Mine, bebeğini kaybetme korkusuyla Ecmel'e sırrı açıklarsa, bu durum Albora ailesiyle Baybarslar arasındaki savaşı körükleyebilir. Ancak, Mine'nin diziden çıkması yerine karakterin daha karanlık bir yola sapması mümkün. Örneğin, Mine, Alya'yı konaktan göndermek için Ecmel'le gizli bir anlaşma yapabilir ve bu anlaşma, onun hikayede daha uzun süre kalmasını sağlayabilir. Mine'nin çıkışı, seyirciyi şaşırtmak için dramatik bir şekilde işlenebilir, ancak bunun yerine karakterin intikam odaklı bir anti kahramana dönüşmesi daha muhtemel. Ecmel, Uzak Şehir'in en kurnaz ve tehlikeli karakterlerinden biri. Bora'nın babası olduğu sırrının ortaya çıkması, onun Albora ailesine karşı intikam arzusunu körükledi. 28. bölümde, Kaya'nın uçurumdan düşmesiyle Ecmel'in planlarının bir kısmı suya düşmüş gibi görünse de, onun pes etmeyeceği açık. X platformunda, Ecmel'in Deniz'in varlığını öğrenerek yeni bir hamle yapacağı söylentileri var. Bölümde, Ecmel'in hamlesi, Deniz'i kullanarak Alya'yı köşeye sıkıştırmak olabilir. Ecmel, Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenirse, onu Albora ailesinden koparmak için yasal veya yasa dışı yollara başvurabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Ecmel'in Nadim'le işbirliği yaparak, Albora ailesinin ekonomik gücünü çökertmeye çalışması mümkün.
Örneğin, Albora topraklarını ele geçirmek için sahte belgeler veya bir iç haini, belki de Mine'yi kullanabilir. Ecmel'in hamlesi, aynı zamanda Zerrin'in hamilelik sırrıyla da bağlantılı olabilir. Eğer Zerrin'in bebeğinin babasının Kaya değil, Demir olduğu ortaya çıkarsa, Ecmel bu bilgiyi kullanarak Zerrin'i kendi tarafına çekmeye çalışabilir. Bu, Ecmel'in Albora ailesine karşı psikolojik bir savaş başlatmasına neden olabilir. Kaya ve Zerrin'in aşk hikayesi, dizinin en duygusal ve çalkantılı hikayelerinden biri. 28. bölümde Kaya'nın uçurumdan düşmesi ve arabanın patlaması, onun hayatta kalıp kalmadığı sorusunu gündeme getirdi. Zerrin'in hamileliği ise bu ilişkiyi daha karmaşık hale getirdi. Çünkü bebeğin babasının Kaya mı yoksa Demir mi olduğu belirsiz. Bölümde Kaya'nın hayatta olduğu ortaya çıkabilir, ancak ağır yaralı olarak hastanede yatıyor olması muhtemel. Şaşırtıcı bir senaryo olarak, Kaya'nın hafıza kaybı yaşaması ve Zerrin'i hatırlamaması, hikayeye yeni bir dramatik katman ekleyebilir. Zerrin, bebeğin babasının Kaya olduğunu iddia etse de, Ecmel'in baskısıyla Demir'le evlenmeye zorlanabilir. Bu durum, Kaya ve Zerrin'in kavuşmasını engellerken, izleyiciyi duygusal bir roller coaster'a sürükleyebilir. Alternatif olarak, Kaya'nın hayatta kalması ve Zerrin'in bebeğinin ondan olduğunun kesinleşmesi, çiftin yeniden bir araya gelme umudunu yeşertebilir. Ancak, Albora ve Baybars aileleri arasındaki kan davası, bu kavuşmayı sürekli tehdit edecektir. Bölümde, Uzak Şehir'in temposunu düşürmeden devam edeceği kesin. Şaşırtıcı bir twist olarak, Nadim'in Bora'nın katili olmadığı ve asıl katilin Sadakat olduğu ortaya çıkabilir. Bu, Cihan'ın annesine olan güvenini sarsarken, Alya ile ilişkisini yeni bir sınavdan geçirebilir. Ayrıca Nare'nin Özkan'la olan hikayesi, Özkan'ın diziden ayrılmasıyla son bulmuş gibi görünse de, onun beklenmedik bir şekilde geri dönmesi mümkün. Dizinin yeni sezonu, Mardin'in büyüleyici atmosferinde, aile sırları, intikam ve aşk üçgenleriyle dolu bir hikaye sunacak. Alya'nın hamileliği, Mine'nin entrikaları, Ecmel'in kurnaz planları ve Kaya ile Zerrin'in trajik aşkı, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça